Evet, bugün de size CarPlay'in tanıtımını yapacağım. Montajını yaptım. Kendi motosikletim. Ee, güzel bir ürün. Özellikle cep telefonu pahalı olanlar, biliyorsunuz telefonlar yetmiş beş bin liraya, yüz bin liraya vardı. Telefonu buradaki titreşimden bozulmasın, herhangi bir hasar görmesin veya işte düşmesin, kaybolmasın gibi düşünenler için bunu açıyorsunuz, bagaja koyuyorsunuz veya e, pantolonunuza koyuyorsunuz, artık unutuyorsunuz. Bütün her şeyiniz burada. Gel yakından gösterelim. Şimdi ötmesinin sebebi kamerası aktif, önünden arkasından araçlar geçiyor, onu uyarı veriyor. Şu anda navigasyon aktif. Ben müzik de açtım. Ekranın etrafı böyle kırmızı oluyor. Kör nokta uyarı sistemi var. Mesela bak şu an soldan bir, arkadan. Çünkü arkadaşım arkaya yanaştı. İstersen yan tarafa gel. Ee, uyarı var. Bu şekilde telefonunuza erişebilirsiniz. Son aramaları görebilirsiniz. Tam ekran harita yapabilirsiniz. Burada bulunan kumandası sayesinde ekranın dokunmatiğini kapatabilirsiniz. Bu şekilde hiçbir şekilde çalışmaz. Tekrar açtık korumasını. Ee, hızlıca fotoğraf alabilirsiniz. Fotoğraf ve video kaydını buradan başlatabilirsiniz. Şu anda S D kart olmadığı için ben kayıt alamıyorum. Burada menüler arasında geçiş yapıyorsunuz. Sadece ön kamerayı görüyorsunuz. Ön kamerayı da burada camın içine konumlandırdım. Yani şuraya gagaya da takabilirdim ama burada estetik olarak hoş durmayacaktı. O yüzden ben de şöyle belli olmuyor çektiği. Cam da füme, benim tam siyah değil. O yüzden böyle bayağı bir şık oldu. Şurada kablosunu da olabildiğince gizledim. Oradan motorun içine gidiyor. Ee, daha sonra şuradan tekrar değiştirdiğimde Hem ön hem arka. Şöyle hem ön hem arka. Ana menü. Ana menüde de şuradan yine siz yapabilirsiniz her şeyi. Gerçekten şu an yerdeki fayansların tanesini bile e, çekebiliyorum. Kameram şey, aksiyon kamera D J I Osmo Action beş. Bunda fokuslama olmadığı için size detayı gösteremiyorum ama ben canlı gözle bütün e, parke taşların çizgisini görüyorum. Şu an arkanın görüntüsü. Şöyle ekranla ana paralel oldu. Buradan fotoğraf çekip kayıt alabiliyorum. Parlaklığını kısıp açabiliyorum. Ana menümüz böyle. Parlaklık, video. Buradan bağlantı CarPlay ayarları var. Tam ekran müzik. Tam ekran navigasyon. Dokunma hassasiyeti de çok güzel, bakın. Hemen çalışıyor CarPlay'imiz. Buradan tekrar menülere erişebiliyoruz. Buradan telefonun hattını ne kadar çektiğini, şebekesini ve saatini görebiliyoruz. Sesli arama yapabiliyoruz. Telefon şurada. Telefondan bütün bağlantıları kapatayım. Evet. CarPlay'in bağlantısını kestim. Ayarlarda geldiğimizde burada kör nokta uyarı sistemi kapalı. Bu az önce öten şeyi kapattım mesela. Kayıt döngüsü, ne kadar da bir kayıt yapacağı gibi birçok ayar mevcut. Ekran hassasiyeti güzel. Şurada koruma filmi var. Biraz mat görünüyor olabilir o yüzden. Bu şekilde bir ürün. Şimdi kontağı kapattığımda bu şekilde görüşü bozmuyor. Yine önümüzü görüyoruz. Bunu kutu içerisinden çıkan kendi ayağıyla montaj yaptım. Bunu montaj yaparken bana iki ana kalem lazım. Birincisi bu iki e, gidonun arasında bir kelepçe var. Şöyle duruyor, burayı kapatan Honda logolu. Onu söküyoruz. Onun yerine şu bizim kelepçeleri takıyoruz ki bu borunun ortası boş kalsın. E, o sebeple bunu tam ortaya böyle merkezleyebiliyoruz. Diğer türlü ayna bağlantılı ya da şuradan yapmak gerekecek. Burada böyle hoş olmayacaktı. Ben de böyle tam ortaya simetrik onu yapıştırdım. Onun haricinde ikinci ana parça aksesuar soketi. Bunun enerjisini, şu kablonun hattını alacağımız yer burada. Oradaki sokete taktığımızda orijinal bir şekilde ürün çalışacak. İkinci alternatif de var tabii ki. Onu da şöyle göstereyim. Bagajı da düğmeyle açayım. Şöyle. Burada bizim takmış olduğumuz Type-C'li U S B'miz var. Ürünün kendi U S B'si buradan geliyor ve Çalışmasını istemezsem söküyorum. Kontağı açsam da CarPlay çalışmıyor. Bu şekilde sizlere göstermek istedim CarPlay'i. Tuşlar burada. Ön kamera burada. Cam film olduğu için böyle yansıdığında hiç belli bile olmuyor. Arka kamerayı da göstereyim. Arka kameranın kablolarını daha tam çekmedim. Ama bu şekilde. kırk sekiz dediğimiz o da güvenlik amaçlı. Motoru şöyle size bir göstereyim. Bakın o ayakları, e, kelepçeyi falan daha net görüyorsunuz. Gidon yükseltme aparatı da var bende şu. O parça zaten N C'de olmazsa olmaz. Daha vidaları bile takmadım. Henüz taze montaj. Bu şekilde. CarPlay. Çok güzel, çok pratik. Telefonu zarar görmesini isteyenlere birebir çözüm size tanıtmak istedim. N C yedi yüz elli X ve diğer modellere uyumlu. beş volt ve on iki voltla çalışabiliyor. Üstten bir tane de tuşu var buradan. İsterseniz buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ben az önce U S B'yi sökerek bunu kapattım ya. Mesela bunu geri takalım. Şimdi bunun çalışmasını bekliyorum taktığım için. Işık geldi, açıldı. Şöyle güzel bir Honda ile başlıyor. C B R geldi. Burada Bluetooth, G P S, Wi-Fi gibi küçük simgeler var. Saat var. Lastik basınçları var mesela. Onları daha aktif etmedim. Ee, eşik değeri falan var, sıcaklıklar var. Onları aktif etmedim. Burada lastik basınç sensörlerini taktım ön ve arkaya. Bütün ayarlar var. Burada dibinde contalı sistem var esnemesi için. Herhangi bir sıkıntı olmaması için. Hava sıcaklığı, lastik basınç ayarı hepsi var. Ee, buradan bir kere bastığımda dokunma yasağı diyor. Yani yine çalışmıyor. Basılı tuttuğumda ürün kapanıyor. Yani buradaki U S B'yi her seferinde söküp takmak zorunda değilsiniz. Ya da aksesuar soketindeki bağlantıyı yaptıysanız zaten sökemezsiniz de. Bu şekilde mesela ben yolda motor kullanırken istemiyorum. Gidebilirsin. Yolda tekrar basılı tuttuğunda ürün açılacaktır.
Evet, geldi. Şu kumandalar da çok hoş. Böyle burada. Sis farı tuşlarımız burada biliyorsunuz. Bizim ışık numaranın tuşlarımız. Bakın hava gündüz saat on dokuz kırk dokuz. Motorun farını yolda görmüyorum zaten. Görmeyi de ummuyorum. Zaten hiç aydınlatması çok zayıf. Beyaz farı şöyle göstereyim. Aç kapı yaptığım zaman yolun tam orta çizgisine geliyor. Sarısını açayım. Sarısı da karşıdaki molozun oraya gidiyor. Sis farları da bu şekilde. Motora yapabileceğim en iyi modifiye bu. Aydınlatmayı güçlendirmek, bana bir yol arkadaşı koymak, bagaj açmayla ergonomiyi sağlamak, arka kırk sekiz ledle güvenliğimi arttırmak, takozlar ve koruma demiriyle motoru korumak, elcik korumalarla elime gelebilecek arı, taş ve benzeri rüzgar, e, durumlarını azaltmak, aynı zamanda şöyle estetik bir görüntü katmak. Spor camla şöyle normal cam buraya kadar bir karış daha uzun. Benimki en uzunlarından değil, böyle bayrak direği gibi olandan değil. Böyle kısa da değil, tam ortasında füme renk. Ben çok seviyorum bunu. Gidon yükseltme zaten lazım. U S B lazım. Yani lazım olan her şeyi yaptık. Motor bu. Radyatör koruma. Daha aklıma gelmeyen bir sürü şey. N C yedi yüz elli X. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu ve benzeri uygulamalar için açıklama kısmına numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan bilgi alabilirsiniz. Genel olarak çalışma bu şekilde. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.